Merhaba dostlar, bugün sizlere ikinci el bilgisayar alırken nelere dikkat etmeliyiz onlardan bahsedeceğim. Yöntemleri ben dizüstü bilgisayara göre anlatacağım. Fakat siz masaüstü bilgisayara göre de aynı yöntemleri uygulayabilirsiniz. Öncelikle alacağınız ikinci el dizüstü bilgisayarı mutlaka klavyesini test edin derim. Bunun için güzel bir web sitesi yapmışlar, keyboard checker nokta com diye. Bu web sitesine girdiğiniz zaman sizi böyle bir sayfa karşılıyor. Ve sonrasında klavyedeki tuşlara basmaya başlıyorsunuz dostlar. Gördüğünüz gibi klavyedeki tuşların çalışıp çalışmadığını size gösteriyor. Alacağınız bilgisayarın, e, klavyesindeki sorunu mü-, bilgisayar sahibi fark etmeyebilir veya size söylemeyebilir. Bu da daha sonra klavye değişikliği yapmanıza veya klavyedeki bazı işlevleri kullanamamamıza neden olabilir. Bunu mutlaka test edin derim. Benim ikinci el bilgisayar alırken gözümden kaçan bir durumdu ve daha sonrasında klavyeyi değiştirmek zorunda kaldım. Klavye değiştirmek eli yatkın olan arkadaşlar için zor bir işlem değil. İnternette de bolca yedek parça mevcut ama eli hiç yatkın olmayan insanlar için maalesef belli bir maliyete neden oluyor. Yani bunu bir bilgisayarcıya veya yetkili servise götürüp orada klavyesini değiştirtmeniz gerekiyor. Bunun dışında alacağınız dizüstü bilgisayarda ölü piksel testi yapmanızı tavsiye ederim. Böyle bu sayede bilgisayarınızın ekranında herhangi bir sorun olup olmadığını gözlemleme şansı yakalıyorsunuz. Bunun için de piksel testi nokta com diye bir web sitesi yapmışlar. Bu web sitesini veya aynı şekilde, e, Paint uygulamasında ekranı boyayarak da test yapabilirsiniz. Bu web sitesinde test nasıl yapılıyor? Şu şekilde yapılıyor arkadaşlar. piksel testi nokta com'u açtığımızda siteyi aşağı doğru fareyle, tabii ben siteyi tazelemeyi unutmuşum. Siteyi açtığınızda böyle bir pencereyle karşılaşıyorsunuz. Siteyi aşağı doğru kaydırıyoruz. Daha sonrasında F on bir tuşuna basıp tarayıcımızı tam ekran moduna alıyoruz. Daha sonrasında klavyemizden aşağı ok düğmesine basarak, aşağı ok tuşuna basarak çeşitli renklerde testler yapmaya başlıyoruz. Şimdi önümüze kırmızı renk geldi diyelim. Burada ne aramalıyız? Burada siyah bir nokta var mı? Kı-, ekranın tamamı kırmızı mı? Herhangi bir yerde siyah, kırmızı, mavi, kırmızı değil de siyah, mavi, beyaz, sarı, yeşil gibi herhangi bir nokta görüyorsak o ekranda ölü piksel olabilir arkadaşlar.
Bu da uzun süre açık kalmasından dolayı da olabilir. E, bilgisayarın yaşı olduğundan dolayı da olabilir. E, panel fiziksel bir darbe veya hasar almış olabilir. Bundan dolayı da yapabilir. E, geleneksel yöntemlerle bu gideriliyor ama herkes de işe yaramıyor. Mesela panele bastırmak gibi, hafifçe baskı uygulamak gibi ya da orada çeşitli e, görseller oynatmak gibi yöntemlerle ölü piksel canlandırılmaz ama stuck piksel genelde gideriliyor eğer çok ciddi düzeylerde değilse. Bu şekilde renk geçişleri yaparak panelde herhangi bir ölü piksel var mı test edebilirsiniz. Test gördüğünüz gibi belli renklerden sonra bitiyor. Panelde eğer bir sorun yoksa daha sonra size tavsiye edeceğim bir diğer yöntem H D Tune Pro yazılımını bilgisayara yüklemeniz arkadaşlar. Bu yazılım bilgisayarımızın depolamasında herhangi bir sağlık sorunu olup olmadığını bize gösteriyor. Bilgisayarın depolaması sorunluysa ne olur? Verilerinizi kay- kaybedebilirsiniz. Verilerinizi kaydedemeyebilirsiniz. Sistemi açamayabilirsiniz. Dolayısıyla herhangi bir işinizi kaybedebilirsiniz. Herhangi bir çalışmanızı kaybedebilirsiniz. Önemli kişisel dosyalarınızı kaybedebilirsiniz. Başınıza istemediğiniz bir sürü olay gelebilir. Bunu da şöyle yapacağız. Program bizi önce info penceresiyle karşılıyor açtığımızda. Burada diskimizi görüyoruz. Health sekmesine geçiyoruz, yani sağlık sekmesine geçiyoruz. Burada status kısmı, yani durum kısmı, tüm bu parametrelerde okey ise diskte bir sorun yok diyebiliriz. Ama burada status penceresinde, status bölmesinde sarı renkli veya kırmızı renkli bir sekme görüyorsanız, yani warning yazan bir sekme görüyorsanız karşılığındaki ifadenin ne olduğunu bakın derim. Karşılığındaki ifadenin anlamını da Google'da araştırıp o diskteki sorunu anlamaya çalışın derim. Benim burada dikkat etmenize tavsiye ettiğim birkaç tane parametre var. Bunlardan bir tanesi Reallocated Sector Count arkadaşlar. Bu disk arızalandığında yedekte tuttuğu birimleri arızalı birimlerle yer değiştirmesi diyebiliriz. Yerine ataması diyebiliriz. Bunun için her üreticinin belirlediği bir rakam vardır. E, bu rakama kadar disk bunu tolere edebilir. Yani atıyorum burada üretici mesela yüz tane yedek sektör ayırmış. Ama bu yüz on olduğu zaman bu artık bir problemdir. Üreticinin önleyemediği, o diskteki hasarın artık durdurulamaz konuma geldiğini size gösterir. Burada eğer warning görüyorsanız Reallocated Sector Count e, burada belirlenmiş rakamın oldukça üzerindeyse o disk ağır arızalı olma ihtimali mevcuttur arkadaşlar. Ona kesinlikle dikkat edin derim.
Bunun dışında neye dikkat edebiliriz? Interface C R C Error Count arkadaşlar. Bu bazen elektrik kesintisi kaynaklı uçuk rakamlara ulaşabiliyor tabi ama, ama bir diskte bu çok ama çok fazla rakamdaysa yine de dikkat edilmesinde tavsiye var. Çünkü bilgisayar iyi kullanılmamış olabilir. Fiziksel bir hasara maruz kalma sonucu da bunu yaşatmış olabilir. Ee, sürekli düğmesine basılı tutularak kapatılıp hor kullanılmış da olabilir. Bunlara dikkat etmenizde yarar var. Bunun dışında diskinizi detaylı olarak test etmek isterseniz Error Scan kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Burada unit kısmı yani birim kısmını gigabyte'dan sektöre alıyoruz. Daha sonrasında start diyerek yavaş bir tarama başlatıyoruz. Yavaş tarama biraz uzun sürer. Yaklaşık bir saat, diskin boyutuna göre, hızına göre iki saate varabilir. Burada yaptırdığınız taramada bunu hızlıca yaptırayım ben şimdilik size tabloyu anlamanız için. Burada yeşil şekilde karelerde olduğunu görüyorsunuz. Yeşilse eğer buradaki kareler, bunlar sektörleri temsil ediyor diskimizdeki. Diskte fiziksel hasar yok demektir. Ama kırmızı bir nokta görürseniz o diskte fiziksel hasar var diyebiliriz. Tabi bu okunamayan bir sektör anlamına da gelebilir ama kırmızı nokta sayısı oldukça fazlaysa arkadaşlar bu diskte fiziksel hasar yüzde yüz vardır. Bu disk size uzun süre gitmez. Yani bu diske kalıcı çözümler uygulayabilirsiniz low level format gibi ama o da yani günü kurtaran bir çözüm olacaktır. Herhangi bir ani güç kesintisinde vesaire hasarın büyüyüp büyümeme ihtimalini bilemezsiniz. Arızalı disklerden her zaman için uzak durmanızı tavsiye ederim. Eğer ki alacağınız bilgisayarın diskinde de bir arıza tespit ederseniz hani yine fiyatta ona göre bir anlaşmaya varmanızı tavsiye ederim. Artık diski siz mi değiştirirsiniz, karşı taraf mı değiştirir, ona siz karar verirsiniz. Bu arada e, M iki S S D'ler yani N V M E S S D'ler, M iki üzerinden bağlanan S S D'ler H D Tune Pro'da gözükmeyebiliyor. Bunun için de CrystalDiskInfo yazılımını kullanmanızı tavsiye ederim. CrystalDiskInfo yazılımını yüklediğinizde bilgisayarınıza böyle bir pencereyle karşılaşıyorsunuz. Burada M iki S S D'nizin de durumunu gözlemleyebiliyorsunuz dostlar. Onu da söyleyeyim. Yine bu şekilde aşağıda gördüğünüz gibi çeşitli parametreler mevcut. Yanında bu şekilde, e, renkli uyarı ifadeleri mevcut. Burada sağlık durumu diskinizin, e, belli bir yüzdenin altındaysa veya kötü diyorsa veya sıcaklığı çok anormal düzeylerdeyse bu diske karşı temkinli yaklaşmanızı tavsiye ederim. CrystalDiskInfo ile ilgili verebileceğim bilgi bu kadar dostlar. Bir sonraki aşamaya geçelim şimdi.
Daha sonrasında bilgisayarımızı stres testine sokarak bilgisayarımızın e, yük altında çalışıp çalışmayacağını test edebiliriz. Bunu test etmenin üç farklı yöntemi var. Birincisi Furmark. Furmark ekran kartlarını test etmeye yarar. Bilgisayardaki ekran kartlarının yük altında kaç dereceye çıktığını, yük altında kalıp kalamayacağını test eder. Burada da size tavsiye ettiğim birkaç ayar var. Dynamic Background, Burn-in, Extreme Burning, PostFX gibi seçenekleri seçerek OK diyerek daha sonrasında burada da ekran çözünürlüğünüz kaçsa program ona göre otomatik ayarlayacaktır. Anti-Aliasing seçeneğinde sekiz x M S A A seçeneğini alıyoruz. Daha sonrasında G P U Stress Test'e basıp ileri diyoruz. Program bu şekilde ekran kartınızı test etmeye başlıyor. Yük altına alıyor. Bu sırada aşağıdaki grafikten veya yukarıdaki göstergelerden ekran kartınızın sıcaklığını kontrol edebilirsiniz. Bunun dışında bu testte dikkat etmeniz gereken başka herhangi bir şey yok. Bu testi bilgisayar gerçekleştirip gerçekleştirmiyor mu? Buna bakın. Ekran siyah oluyor mu olmuyor mu? Buna bakın. Ondan sonra başka neye bakabiliriz? Bu test esnasında bilgisayarınız kapanıp kapanmayacak mı? Buna bakın derim. Bilgisayarınız eğer bu testi başlatır başlatmaz kapanıyorsa arkadaşlar o bilgisayarda bir sıkıntı vardır. Bu testi dilediğiniz süre kadar yapabilirsiniz. Yani genel olarak en aşağı on dakika, on beş dakika gibi süreler tavsiye ediliyor. Yani kimisi otuz dakika tavsiye ediyor. Değişir yani on on beş dakika boyunca gözlemleyin derim. Ürettiği F P S'e bakın derim. Sıcaklığa bakın derim. Herhangi bir anormallik görmüyorsanız testi E S C'ye basıp sonlandırırsınız. Bunun dışında Custom Preset seçeneğine basarak veya şuradaki presetlere basarak kısa süreli test de yapabilirsiniz ama kısa süreli testlerde bazen sorunlar ortaya çıkmayabiliyor. Dolayısıyla en azından bir on dakika Furmark testi yapmanızı tavsiye ederim size. İşlemci ve RAM'imizi test etmeyi sağlayan Prime doksan beş adında bir yazılım mevcut. Bu yazılımı açtığınızda böyle bir pencere karşınıza çıkıyor. Just Stress Testing kısmına tıklıyoruz. Daha sonrasında burada çeşitli seçenekler mevcut. İşte, eee, en küçük, küçük, orta veya geniş çaplı testler veya karmaşık testler uygulayabiliyorsunuz. Bu işlemci ve belleğinize stres uygular. Bunu da yaklaşık olarak, yani bunu genelde overclock test etmek için kullanırlar ama bilgisayar donanımı test etmek için de kullanabilirsiniz. Bu bir yazılımı açtığınızda smallest veya small F T T seçeneğini seçerek Ee, burada yüksek, yüksek güç veya maksimum güç şeklinde işlemcinize tamamen yük oluşturacak ee, işlemler açar ve çeşitli hesaplamalar yaptırır arkada. Bu şekilde işlemcinizi stres altına alır. Bilgisayarımızı şimdi görev yöneticisini açtığımızda görüyorsunuz yüzde doksan dört, yüzde doksan beş, yüzde yüze yakın bir işlemci kullanımı görüyoruz. Bu testte yine yaklaşık bir on on beş dakika veya süreniz varsa otuz dakika boyunca bilgisayarınızda uygulayabilirsiniz. O sırada tabii bilgisayarınızın sıcaklığını, e, gözlemlemenizde yarar var. Yine A I D A altmış dörtten yararlanabilirsiniz o şekilde testi uygularken. Çünkü bilgisayarınızın anormal sıcaklıklara ulaşıp ulaşmadığını da gözlemlemenizde yarar var. E, işlemci testini veya belleklerinizi test etmeye bu şekilde de bir yöntem uygulayabilirsiniz. Ama ben her zaman için belleklerde Windows'un kendi bellek tanımlama aracını kullanmanızı tavsiye ederim. Bunu açtığınızda tabii bilgisayarınızın işletim sistemi ortamında testi gerçekleştirmiyor. Yeniden başlatma sonrası, e, DOS ortamında sistem testi uyguluyor. Bellek testi uzun sürer. Yani bunu gerçekten yapmaya çoğu insanın eminim ki vakti yoktur. Yani onu A I D A altmış dört ile yük altına alarak da test edebilirsiniz veya, e, oyunlarda veya bellek kullanan herhangi bir uygulama açarak da test edebilirsiniz. Yani gerçekten belleklerde bir sorun olabileceğini düşünüyorsanız. Yani bellekler kolay kolay arızalanmaz. Çok nadir durumlarda arızalanır. Ama dediğim gibi belleğe yüklenen uygulamalarda, e, bellekleri test etmek de oldukça pratik bir yöntemdir. Belleklerde eğer bir sorun varsa ya uygulama hataya düşecektir ya sistem mavi ekran verecektir, reset atacaktır ya da kilitlenecektir. A I D A altmış dört Extreme yazılımını bilgisayarımıza yüklüyoruz dostlar. Burada yine bir stres testi mevcut. A I D A altmış dört aynı zamanda bilgisayarımızın donanım özelliklerini ve yazılım özelliklerine bakabileceğimiz geniş çaplı bir yazılımdır. A I D A altmış dört açtığımızda böyle bir pencere karşımıza çıkıyor. Araçlara geliyoruz. Sistem kararlılık testine tıklıyoruz. Daha sonrasında hangi donanımları test etmek istiyorsak sırayla buradan test etmemizi sağlıyor. E, test etmeden önce statistik kısmına gelip hatta ekranı büyütüp şöyle genişletirseniz tüm detayları net bir şekilde, ayrıntılı bir şekilde görebilirsiniz. Bazen burada donanım sıcaklıklarını göremeyebiliyorsunuz. Onu da şuradan yapacaksınız. Preferences kısmına tıklıyorsunuz dostlar.
Sonrasında burada Temperatures kısmına geldiğinizde burada yazılımın algıladığı donanımları görüyorsunuz. Bunları tek tek buradan seçerek çeşitli e, donanım sıcaklıklarını gözlemlemenizi sağlar. Onun dışında buradan e, fanları da ekleyebilirsiniz. Size kalmış artık hangisine, neye bakmak istediğinize bağlı. Yani voltajlar, akımlar, güç, sıvı soğutma varsa onu bile gözlemleyebiliyorsunuz. Onun dışında saat hızlarına bakabiliyorsunuz. Yani hepsi size kalmış şeyler dostlar. Size testi nasıl yapmak istediğinize bağlı. Yani bunları eklemeseniz de olur. Sadece sıcaklıkları ekleseniz de olur. Ama tabii saat hızlarında gözlemlemenizde yarar var. Ama tabii bilgisayarınız aşırı sıcaklığa ulaşıyorsa, dizüstü bilgisayarınız veya masaüstü bilgisayarınız, saat hızlarında ani düşüşler görebilirsiniz. Bu da ısınma kaynaklıdır. O bilgisayarın temizliğe, bakıma ihtiyacı olabilir. Ama temizliğe rağmen hala aşırı ısınıyorsa soğutma sisteminde bir sorun olabilir, sensörlerinde bir arıza olabilir. Bunu da aşama aşama ilerleyerek sorunun kaynağını e, tespit etmeye çalışacaksınız. O şekilde size söyleyeyim. Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Preferences kısmını da ayarladığımıza göre ne yapacağız dostlar? Şimdi buradaki terimler ne işe yarıyor, nedir, ne değildir size anlatayım. C P U bilgisayarımızın işlemcisini test etmeye yarar. F P U da bir işlemcimizin hesaplama birimlerini yük altına almaya yarar. Cache dediği de yine e, ön belleği test eder. Onun dışında sistem memory bilgisayarımızdaki RAM'leri test eder. Local disk dediği bilgisayardaki depolamadır. Depolamayı test altına alır. G P U dediği de ekran kartıdır. Ben burada testi sırayla yapmanızı tavsiye ederim. Ama isterseniz aynı anda da yapabilirsiniz. Ama aynı anda yaptığınızda değerleri gözlemlemeniz biraz zor olacaktır. Özellikle C P U ile G P U aynı anda teste sokarsanız hani bilgisayarınız en fazla ısınacaktır. Özellikle dizüstü bilgisayarda bu biraz sizi endişelendirebilir. Ve G P U stres testi altına aldığınızda ekrandaki görüntü takılırsa eğer bu birazcık normaldir. Takılmalı bir şekilde ilerleyebilir. Onun yerine ben aşama aşama bilgisayarınızı test etmenizi tavsiye ederim. C P U, F P U, Cache aynı anda e, Start'a basarak test edebilirsiniz dostlar. Buradan grafiklere geçip grafik olarak da izleyebilirsiniz. Buradan liste halinde de gözlemleyebilirsiniz. Yani bu testi yaklaşık bir on dakika, on beş dakika yapsanız yeter dostlar. Hatta yani on beş dakika bile fazla denilebilir. Genelde e, şöyle söyleyeyim. Benim bu zamana kadar almak istediğim bilgisayarlardan bir tanesi daha testi başlatır başlatmaz kapatmıştı kendisini. Bilgisayar daha ısınmamıştı. Ama bilgisayar sanki ısınmış gibi tepki verip birden kapanmıştı. Ben de anakartında sorun olabileceğini düşünerek bilgisayarı satın almaktan vazgeçmiştim.
E, siz de bu testi başlatır başlatmaz eğer test ettiğiniz bilgisayar kapanıyorsa o bilgisayarı mümkün mertebe almayı düşünmeyin derim. O bilgisayar sahibinin halletmesi gereken bir sorun. O sizin bir sorununuz değil. Bu testleri yaptığınızda bilgisayar kesinlikle anında kapanmaz. Eğer bilgisayar bir süre sonra kapanıyorsa, ki buradaki sıcaklıkları da gözlemlemenizi tavsiye ederim. yetmiş beş, seksen beş, doksan beş hatta yüz derece üstüne eğer görüyorsanız ya o bilgisayarın soğutmasında bir sorun vardır ya sıcaklıklar yanlış ölçülüyordur. Ki onu da anlamanın yolu basit. Bilgisayarı şöyle elinizde bir e, yoklarsınız, altını üstünü bir bakarsınız. Aşırı sıcaklık yok ama sıcaklıklar aşırı görünüyorsa bu bir ölçüm sorunu olabilir. Yazılımsal sorun da olabilir tabii ama o ihtimal birazcık düşük. Yani bilgisayarda e, sizin gözlemlediğiniz durumla ekrana yansıyan durum veya bilgisayarın verdiği tepki birbirinden farklıysa dostlar, o bilgisayardan uzak durmanızı tavsiye ederim. E, sistem memory'yi de burada tabii test edebilirsiniz. Ne yapıyor genelde? Memory'yi yüksek frekansta çalıştırıyor. Ondan sonra memory'nin tamamını kullanıyor. Memory'nin tamamını yük altında bırakıyor. Yani bilgisayarımda benim on altı gigabayt RAM var. Bunun on altı gigabaytını da gerçekten dolduran bir test. Hani ben buradan memory testi yap-, yapmanızı pek tavsiye etmem. Çünkü bilgisayarı takılıp kilitlenmesine sebep olabilir. Hani ben buradaki memory testini çok sağlıklı bulmuyorum, mantıklı bulmuyorum. Onun yerine Windows'un kendi memory testini yapmanızı tavsiye ederim ama o da çok uzun sürüyor. Özellikle on altı gigabayt, otuz iki gigabayt gibi bellek boyutlarında gerçekten hani yani bilgisayarı açık bırak git, sonra iş, dışarıda işlerini hallet gel, o zaman anca bitmiş oluyor yani, size öyle söyleyeyim. E, Stress G P U, buradan da G P U test edebilirsiniz. Yine buradan sıcaklıkları gözlemleyebilirsiniz. Tabii şöyle bir şey var. E, Furmark'ın yaptığı kadar, e, etkili bir test yapmıyor burada bildiğim kadarıyla. Ben G P U testi için Furmark'ı kullanmanızı tavsiye ederim. Burada dediğim gibi sıcaklıkları gözlemleyebilirsiniz test esnasında. Eğer çok anormal sıcaklıklar görüyorsanız seksen beş, doksan yani yüz derece civarlarını görüyorsanız o bilgisayarlara biraz şüpheyle yaklaşın derim ama o bilgisayarlarda eğer oyun oynamak için ideal olmayan Ultrabook gibi, e, oyun, oyun bilgisayarı olmayan klasik dizüstü bilgisayar ise o zaman da sıcaklıklar biraz normal denilebilir. Yani bu biraz bilgisayarın soğutma tasarımıyla da alakalı ama dediğim gibi yani gündelik yükte de sıcak çalış, çalışıyorsa o bilgisayarın soğutmasında bir sıkıntı vardır. Yine uzak durmanızı tavsiye ederim. Ben size sadece donanımların sağlıklı çalışıp çalışmadığını test etmenizi sağlayacak yöntemleri anlattım. Bunun dışında her bilgisayarın kendine özgü bir tasarımı ve mühendisliği mevcut. Hani her markanın alınacak alınmayacak serisi vardır.
Dolayısıyla bütçenize göre seçtiğiniz bilgisayarları hem internet ortamında hem de kendi imkanlarınızla birazcık böyle yazılımlara test ederek bir araştırıp öyle alın derim. Yani sadece bilgisayarı açıp internete girip ya da işte e, bir iki oyun oynatıp o şekilde test etmeyin derim. Mutlaka tüm detaylarını gözden geçirin. Hani yani bilgisayarı alırken hiç yoktan en azından sorunsuz olduğuna emin olmanızı sağlayan yöntemler bunlar. Yapmanızda fayda var. Para kolay kazanılmıyor sonuçta. E, merak ettiğiniz, sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. E, şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.